Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Bugün gerçekten kalabalık bir aileye gerçekten mükemmel bir villa tanıtacağız. beş oda, bir salon, ayrı mutfaktan oluşan ebeveyn banyolu, aynı zamanda çift teraslı bir villadan bahsediyoruz. Sinan kardeşim şu anda dış cephesini alıyor. Aynı zamanda videonun içerisinde de drone görüntülerini gösteriyor. Otoparkın önündeyiz değerli arkadaşlar. Burada iki tane villamız mevcut. Tabii beş oda, bir salon, ayrı mutfak, devasa büyüklükte bir villadan bahsediyoruz. Bunu özellikle çok potansiyel müşterimiz var. Yani iki katlı dubleks tarzında villa isteyen var, tripleks isteyen var. Benim ailem kalabalıktır, büyük ev istiyorum diyenler var. Biz her müşteriye hitap etmek için her evi tanıtıyoruz değerli arkadaşlar. Uzun zamandır da videolara ara vermiştik. Bazen satılmayan videoları indiriyorduk değerli arkadaşlar. Çünkü inşaat firması olduk. Didim'in hemen hemen her yerinde şu anda inşaatımız devam ediyor. Yoğun bir çalışma, yoğun bir tempo değerli arkadaşlar. Çünkü inşaat sezonu bitiyor. Biz de taahhüt ettiklerimizi, yani satış yaptıklarımız yerler var. Onları anahtar teslimi yapmaya çalışıyoruz. O yüzden hakkınızı helal edin. Aslında biz normalde günde iki video, üç video ile sizlerle beraber olmak isterdik. İş yoğunluğundan dolayı bugün sahalara geri döndük. Sinan kardeşim dışını alıyor. Şimdi biz de beraber içeriye doğru gideceğiz. Detaylı bir şekilde en ince ayrıntısına kadar sizlere tanıtımını yapacağız. Dışımız bu şekilde. Giriş kapımız burada. Hem otopark girişimiz hem yaya giriş kısmımız mevcut. Bahçe duvarlarının dışına da zaten granit seramikler kullanılmış. Hemen otopark alanına geldiğimizde düşük yapılmış. Yaklaşık yirmi beş santim çiçekli seramiklerden döşemesini yapmış. Oldukça güzel. Aracınızı buraya park edebilirsiniz. İstenilirse üstünü de kapatabilirsiniz. Güneşten, yağmurdan korumak için. Tabii yan komşuyla aramızdaki çim çitlerden izole edilmiş. Hemen karşı tarafta da e, dört metreye üç metre güzel bir yüzme havuzumuz var. Gördüğünüz üzere savaklı sistemle yapılmış. Dışında dört cephesinde kamera güvenlik sistemleri var. Kat mülkiyetli iskanı yapılmış. Deprem yönetmenliğine uygun oldukça güzel bir evden bahsediyoruz. Gördüğünüz üzere havuz alanımız bu şekilde. Detaylı dolaşacağız. İki adet villamız var. Dilerseniz ikiniz, ikisini de alabilirsiniz. Otlar büyüdü. Sinan biz buradan geçmeyeceğiz. Burada Sinan kadrajdan alacak. Bahçemiz şu şekilde değerli arkadaşlar. Muz ağaçları var. Tabi otlar büyüdü. Bugün sevgili kardeşime de söyledim. İsim vermeyeceğim. Müteahhit kardeşime de söyledim. Buraya dedim bir çalışma yaptır. Güzel bir temizlik yaptır. Ee, daha hızlı olur. Daha güzel olur değerli arkadaşlar. Yan tarafa doğru geçiyoruz. Burada da çok güzel bitkilerle işte limon çamı, palmiye, muz ağacı ve birçok e, çeşit çiçekler dikilmiş. Oldukça güzel bir hava almış. Tabii Buraya geldiğimizde e, böyle bir kamelya alanı için yer ayırttırılmış. İstenilirse buraya pergola atıp kamelya da yapabilirsiniz. Hemen şu karşıda da sabit barbekü yapılmış. Yanında da tezgahı, suyu falan verilmiş. Hatta müteahhit arkadaş bazen geliyor burada mangal yakıyor. Birkaç defa da bizi çağırdı. Değerli arkadaşlar, burada da bir grill, e, barbekünüz mevcut. Tabii e, demin karşı tarafta gösterdim ama buradan da net bir şekilde bahçeyi görebiliyorsunuz. Muz ağaçlarımız var. Kamelya dedim, yan taraftaki komşumuz yapmış. Onun gibi sizler de yapabilirsiniz veya yüklenici firma eğer arzu ederseniz o da size kamelya konusunda yardımcı olacak. Dediğim gibi dört cephesinde kamera güvenlik sistemleri, alarm sistemli, iskanlı, kat mülkiyetli, deprem yönetmeliğine uygun harika bir villa geziyoruz. Şimdi bahçemizi, arsamızı tanıttıktan sonra otoparkı, havuzu, İçeri giriş yapacağız. Hemen içeri giriş yaptığımızda oldukça güzel bir koridor alanımız var. Sinan kardeşimi de içeri alacağım. Kapıyı kapatacağım. Çok güzel bir koridor var. Direkt salona veya mutfağa girmiyorsunuz. Bu özel bir e, proje. Tabi burada da bir vestiyer alanımız var. Yani portmanto, ayakkabılık, elbise asmak için çift panelli kapımız mevcut değerli arkadaşlar. Salona giriş yapacağız. Salona giriş yaptığımızda altmışa yüz yirmi porselen seramik döşemesi mevcut. Tavanda çok güzel kristal avize var. L E D aydınlatmalarımız var. Kristal spot aydınlatmalarımız var. Tabi burada altı sabit, üstü çift açılımlı iki pencere konulmuş. E, ışık aydınlatma için. Karşıya da sürgül kapı verilmiş. Havuz başına çıkış için. Aynı şekilde e, diğer cephemizde de altı sabit üstü çift açılımlı olmak üzere penceremiz söz konusu. Televizyon ünitesini hem buraya hem karşı tarafa döşenmiş. Tabi aynı zamanda kalorifer tesisatları döşenmiş. Klima altyapısı komple tesisatı döşenmiş. Yani klimayı taktığınız zaman bir tarafı kırıp dökmeyeceksiniz. Oldukça kullanışlı bir salona sahip. Ayrı mutfak demiştik. Sinan kardeşimle beraber şimdi mutfak kısmına geçeceğiz. Gerçekten inanılmaz büyük, güzel bir mutfak. Aslında benim huyum bu. Normalde önce mutfakları tanıtıyordum ama bugün böyle bir yaptık. Oldukça güzel, devasa büyüklükte bir mutfak alanımız var. Mutfaktan bahçeye çıkış için sürgülü kapı verilmiş. Hemen buradan set üstü ocak, dablumbaz, bulaşık makinesi, çok güzel bir tezgahımız var. Yani mutfak bankosu. Burada da fırın, mikrodalga, buzdolabı yeri. Buzdolabının yanında da çift açılım, şöyle tek kapı, kuru zahirenizi falan koymak için çok kullanışlı, çok almaçlı dolaplar yerleştirilmiş. Tabi burada da televizyon ünitesini koymuş. Yani mutfakta yemek masanızı koyduğunuzda burada televizyonunuzu seyredebilirsiniz. E, kalorifer altyapısını hepsini hazırlamış. Şimdi üst kata çıkacağız. Üst kat gerçekten güzel. Üst kata geçmeden önce hemen koridora geldiğimizde burada e, şöyle bir lavabo alanımız var. Yani hem tuvalet, çift açılımlı vasıtas, pencere, Hilton dolabı oldukça kullanışlı, gayet güzel de olmuş. Üst kata doğru çıkacağız değerli arkadaşlar. Harika granitler kullanılmış basamaklar için. Kare korkuluklarımız mevcut. Ma- e, mavi renkle yanan böyle spot aydınlatmalarımız var.
Merdiven kovanını aydınlatmak için buzlu camlar kullanılmış. Oldukça güzel değerli dostlar. Tabi üst katta üç tane yatak odamız, bir tane de ebeveyn banyo olmak üzere. Üst kata geldiğimizde böyle bir koridor alanımız var. Birinci yatak odasına geçiş yapıyoruz. Yerler laminat parke. Gene süpürgeliklerin laminatten yapılmış antresit gride. Burada da gene altı sabit üstü çift açımlı pencereler, güzel aplik lambalar düşünülmüş. Fransız balkon ve bu odadan da normal balkona çıkışımız var değerli arkadaşlar. Oldukça kullanışlı on yedi metrekare büyüklükte bir yatak odasından bahsediyoruz. Birinci yatak odamız bu şekilde. İkinci yatak odasına doğru gidiyoruz. İkinci yatak odamız ebeveyn banyolu değerli dostlar. Oldukça güzel, oldukça kullanışlı. on sekiz metrekare büyüklüğünde bir yatak odasından bahsediyoruz. Yatak başları vavyen şeklinde yapılmış. Aplik lambalarını gördüğünüz üzere duvara monte edilmiş. Klima altyapısı mevcut. Gene tavanlarda led aydınlatmalarımız var. Aynı zamanda tavan yüksekliği inanılmaz güzel yapılmış. Basık değil. Burada da Fransız balkonumuz var. Bu odadan da balkona çıkışımız var. Yani her odamız balkona çıkışlıdır. Tabii çift e, teraslı olması da ayrıca bir özellik katmıştır. Ebeveyn banyolu demiştim. Banyonun üzerine çok fazla durmayacağım. Sinan kardeşim şöyle kadrajı alacak sizlere. Gerek duşakabini gerek tuvalet alanı, Hilton dolabı, çift açımlı vasıtas penceresiyle oldukça güzel. İkinci odamız genel ebeveyn banyomuzu tanıttıktan sonra genel banyonun içerisinde Sinan kardeşim böyle kadrajı alacak. Değerli dostlar, oldukça güzel kaliteli malzemeler kullanılmış. Hemen ne yapıyoruz? Birinci kattayız. Üçüncü yatak odamızın içerisine giriyoruz. Oldukça kullanışlı güzel bir yatak odasından bahsediyoruz. Vavyen şeklinde yatak başları, gene ışık aydınlatma için çift pencere verilmiş ve balkona çıkış için sürgülü kapı verilmiş. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. En yakın denize iki kilometre mesafedeyiz. Sıfır kat mülkiyetli iskanlı deprem yönetmeliğine uygun beş oda, bir salon, ayrı mutfak, çift teraslı, havuzlu, otoparklı, tam müstakil, tam bağımsız lüks bir villa tanıtıyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi müştemilat kısmına çıkıyoruz. Yani triplex olduğu için en üst kata çıkıyoruz. En üst kata çıktığımızda inanılmaz güzel e, bir proje değerli arkadaşlar. Hall. Buradan dördüncü ve beşinci odaya geçmeden önce Sinan kardeşim ikinci genel banyoyu sizlere tanıtacak. Şöyle bir kameradan alsın. Çift teraslı demiştik. Ee, tabii bu banyoyu da aldıktan sonra hem çamaşır makinesi yeri, her şeyini buraya koyabiliyorsunuz. Devasa büyüklükte bir banyodan bahsediyoruz. Ne yapıyoruz? Şimdi dördüncü odamıza geçiş yapıyoruz. Dördüncü odamız gördüğünüz üzere yaklaşık on iki metrekare büyüklüğünde. Sinan terasa da çıkalım istersen. Ee, her odadan, yani dördüncü ve beşinci odadan da terasa çıkıyoruz. Bizim buradaki terasımız da şu şekilde Sinan kadrajla alacak. Değerli arkadaşlar, hem deposu var hem güneşleme alanı. Tabi iskanlı olduğu için istenilirse üstünü de kapatabilirsiniz burayı. En güzel teras ön tarafta. Yani biz şu anda dördüncü odadayız ve ikinci, birinci terastayız. Şimdi Beşinci oda ve ikinci terasa çıkış yapacağız. Şimdi devam ettik, geldik nereye? Beşinci yatak odasının içerisinde. Gördüğünüz üzere yatak başları şu şekilde yapılmış. Gardırobunuzu karşıya koyacaksınız. Hemen kapıyı da kapatayım. Sinan kardeşim için kolaylık olsun. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere burada da on altı metrekare büyüklüğünde bir yatak odamız var. Sürgülü kapı verilmiş terasa çıkış için. Tabi siz şeyi gördünüz, beşinci yatak odasını gördünüz. Biz şimdi terasa çıkacağız. Terasta da videomuzu bağlayacağız. Değerli arkadaşlar, burada da oldukça güzel geniş bir terasımız var. Siyah ve beyaz renklerine, seramiklerinden iç duvarlarını komple kapatmış. Kat mülkiyetli, iskanlı dört beş oda, bir salon, ayrı mutfak, üç yüz metrekare arsa içerisinde. Ben Sinan kardeşim beni uyardı. Ben şu anda burada çıplak gözle denizi net bir şekilde görüyorum. Umarım, e, çünkü telefonla çekiyoruz. Umarım siz de görürsünüz. Eğer görmeseniz de çıplak gözle deniz manzarası mevcuttur değerli arkadaşlar. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Toplu taşımaya yakınız, A V M'lere yakınız. Yani villalar bölgesindeyiz. E, devasa büyüklükte bugün sizlere beş oda, bir salon, ayrı mutfaktan oluşan havuzlu, otoparklı, üç yüz metrekare arsa payına sahip, tam bağımsız, tam müstakil harika bir villa tanıtımını yaptık. Bize özel tam yetkili yerimiz Miraç İnşaat Emlak'la iletişime geçtiğinizde gerçekten uygun bir rakama alacağınız bir villadan bahsediyoruz. İletişim numaralarımız mevcuttur değerli arkadaşlar. Bu video vesilesiyle şöyle bir kısa özgeçmiş daha yapayım. Değerli dostlar, Instagram üzerinde çok iyiydik. Ticaret Bakanlığı'ndan bizim Instagram adresimiz erişime kapandı değerli arkadaşlar. Neden erişime kapandı? Sarı sayfaların şikayetinden dolayı Instagram sayfamız şikayetten dolayı kapandı. Aynı logo, aynı isim altında şu anda Miraç İnşaat Emlak olarak Instagram sayfamız mevcut. Yeni bir sayfa kurduk. Instagram'da, TikTok'ta, YouTube'da, e, aynı zamanda Facebook adreslerinde Miraç İnşaat Emlak'ı takip edebilirsiniz. Miraç İnşaat Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.